Evet sevgili takipçilerim, değerli abonelerim. Uzun zamandır çekimlere katılmıyordum. Türkiye'yle Barış gidiyordu. Bugün hava güzeldi. Ofiste de işim yoktu. Dedim çekimlere gideyim. Beyoluk, Taban, Karadoru. Bu mevki, bu mevkiyi zaten çok seviyorum. Çok güzel bir burada doğa var. altı yüz rakımda, beş yüz seksen rakımda bir köy evimiz var. Çanakkale Yenice, Taban e, Yenice Karadoru köyündeyiz.
Kara, Karadoru.
Bakın arkadaşlar, yolumuz burası. Bir dakika Türkiye şey yap.
Hemen yolun kenarı.
Mesela şimdi buradan ev aşağıda gibi gözüküyor mu? Diyeceksiniz ki aracı ne yaparız? Şuradan bir yol açılarak, şurayı düzeltilerek şuraya bir garaj yapılabilir aracınız için.
Tabii.
Ev burada. Evin yanında çok güzel bir tane şey gibi, ambar gibi bir şey var. Yani altı yüz on sekiz metrekare. Manzara zaten harika. Burası Karadeniz evleri gibi bu bölge. Bakın yerimiz buradan sınırdan. Bu ev içinde taş duvarları var. Evin anahtarı yok değil mi Türkiye?
Şey, evin fotoğraflarını videoya koyacağız biz.
Evin fotoğraflarını videoya koyacakmış Türkiye. Daha önce çekmiş. Bugün anahtarı getirmeye bakın. Ee, burada su saati şeyi falan var. Elektrik var. Bakın du- duvarlar bu şekilde sağlam. Taş duvarlar var. Ee, elektrik sayacı falan hepsi var. Elektriği, suyu var. Kapı numarası var. Dediğim gibi manzara harika bir manzara. Yer güzel. Bahçedeki toprak yapısı bu köyde genellikle taşlık oluyordu. Ama burada bahçe çok güzel. Bakın du- duvarları gösteriyorum size. Şimdi yer bu şekilde bakın. Ev bir tadilatla oturulabilir. Buradan Burada da bir tane böyle şey yapmışlar. Onu da size göstermek istiyorum. Bakın burada çok güzel. Bu da tadilat olabilir. Bunu da misafir evi gibi yapabilirsiniz. Bakın. Burada böyle samanlık falan var. Burası şey taban altı şey e, ahır gibi kullanmışlar. Dam gibi. Bunun da duvarlarına bakın arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bakın burayı tekrar düzenleyip burada da bir ardiye depo yapabilirsiniz. Yukarıyı bir misafir evi yapabilirsiniz. Veya burayı şurayı üstü indirip buraya bir beton atıp buraya bir konteyner koyup çok güzel bir teras gibi bir şey yapabilirsiniz. Yani hayalin sınırı yok. Her şeyi yapabilirsiniz. Yerimiz böyle gidiyor bakın. E, ev burası. O yandaki komşunun evi. İkiz ev gibi olmuşlar. Bizim evimiz bu. S- şey de bu. Diğer yapı da bu. Elektriği suyu bağlı altı yüz on sekiz metre. Bahçesi bu şekilde bakın. Bu yandaki bahçe böyle devam ediyor. Burayı ağaçlandırabilirsiniz. Meyve dikebilirsiniz. Buradan e, bu şekilde tel devam ediyor. Tellerden en son sınırımız burası arkadaşlar. Bahçenin sınırı. Bak. altı yüz on sekiz metrekare tapuda ev yazıyor. Elektrik suyu bağlı. Yani bahçenin son sınırına gelmek istiyorum. Size buradan evin konumunu göstermek istiyorum. Son sınırımız bu ağaçlar. Buraya kadar geliyor arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde yerimiz. Evet sevgili takipçilerim, değerli abonelerim, buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. beş yüz seksen rakımda Balıkesir, pardon Çanakkale Yenice Karadoru köyünde avlulu ahşap ev ve e, dam. Bakın toprak yapısı hakikaten çok güzel burada. Bu köyde özellikle e, birkaç tane daha önceden ev aldım, sattım. E, çekimle de geldim. E, bahçede taş çoktu ama burada hiç taş falan yok. Bu çok güzel, şuraları böyle ağaçlandırabilirsiniz. Gerçekten şuraya iki tane, üç tane teras yapsanız orası zaten bir teras olmuş. on numara bir yer arkadaşlar. Fiyatı cazip, fiyatı uygun.
Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak? Taha Emlak izleyicileri, telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş, ben Halim Yetkin. Sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkiye Yetkin. Köy Pam-, Pomak Köyü çok e, misafirperver bir köy. Daha önce dediğim gibi e, iki bin on altı yılında burada bir ev satmıştım. E, Diyarbakır'dan e, bir abiye. Şu anda hala köyde yaşıyor. Köy ondan memnun. O köyden memnun. Yani aşağı yukarı bir yedi yıl geçmiş. yedi sekiz yıl geçmiş. Demek ki e, diyorlar ya hep böyle. Niye bunu dedim? İşte biz bizi yabancılık çeker miyiz? İnsanlar bizi kabul eder mi? Sen iyiysen herkes iyi olur. O yüzden herkes kendinde arayacak kusuru arkadaşlar. Çanakkale, Yenice, Karadoru. İyi seyirler arkadaşlar. Videoları beğenmeyi unutmayınız. Instagram kanalından takip edebilirsiniz. Gönen Taha Emlak Instagram kanalından, YouTube'dan Gönen Taha Emlak YouTube kanalı, sahibinden nokta com, Hepsi Emlak ve aynı zamanda WhatsApp grubuna dahil olabilirsiniz. Bazı videoları günlük e, video YouTube'a koymadan önce paylaşıyoruz kısa kısa. WhatsApp'tan veya e, Instagram'dan satılıyor. O yüzden takipte, bütün mecralarda takipte bulunursanız bu tür yerleri kaçırmazsınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. İyi seyirler arkadaşlar.
<laughs>